Merhaba arkadaşlar, İngilizce Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir konu sunacağım ve yepyeni bir konseptle bunu sunacağım dostlar. İngilizce hepimizin başımızın belası olan bir konu. Aslında çok kolay öğrenilmesi veyahut anlaması veyahut konuşması. Ama biz bunu her nedense gramer bilgileriyle yoğunlaştırdığımızdan dolayı büyük bir iceberg gibi, büyük bir buzdağı gibi görüp ve bu buzdağının aşılmaz doruklarına karşı kendimizi güçsüz hissettiğimizden dolayı İngilizceye karşı bir ön yargımız var. Bizim için en büyük ön yargı nedir arkadaşlar? İngilizcenin telaffuzu. Kelimeyi biliyorsun. Kelimenin anlamını da biliyorsun. Cümle kurmasını da biliyorsun. Okuduğunu da anlıyorsun. Ama değerli dostlar, değerli dostlar tabii bu kamera arkası bir kelime oldu. Sevgili arkadaşlar, konuşma problemi olduğundan dolayı karşı tarafa kendimizi izah ederken, anlatırken takılma korkusu yaşayacağımızdan dolayı pat diye kesiyoruz konuşmamızı, cümlemizi ya da cesaretimizi kırıyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün bunu aşacağız arkadaşlar. Sizin için özel olarak küçük, basit, gramatik bir video hazırladım. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var ki o da dostlar, bu kelimelerin, bu cümlelerin okunuşlarını da yazdım. Hazırsanız başlayalım ama küçük bir dokunuş yapmak istiyorum. Gramer bilgimizde ne var arkadaşlar? Tabii ki cümlelerin will, yani arkadaşlar future tense, buna İngilizce'de future tense diyoruz. Future olarak yazılır. Fütursuz konuşma derler ya, işte aslında oradan geliyor yani. Sebepsiz, sonuçsuz, senin başına ne açacağını bilmeden konuşma. Bakın ne açacağını dedik, o zaman future diyoruz. Gelecek zaman ama bilinmeyen gelecek zaman, yani planlı bir şey değil. Planlı olsaydı arkadaşlar will yerine I'm going to, yani going to takısı almış bir yardımcı fiilli cümle kullanacaktık. Biz burada will'i kullanıyoruz. İşin özeti, işin kısacası. Peki will'in anlam ve önemini, sebebini, hikmetini, konudaki bütünlüğünü, bize neden verildiğini nasıl anlayacağız? İşte hepsi bu videoda. Hazırsanız başlayalım diyorum. Evet arkadaşlar, üç paragraftan, üç tane cümleden oluşuyor. Birinci cümlemiz İngilizcenin ta kendisi, ikinci cümlemiz İngilizcenin Türkçe okunuşu, üçüncü cümlesi de bu işin Türkçesi. Haydi başlayalım o zaman. Evet, başlıyoruz. Gösterge çubuğumuzda bayrak var ve üç tane çubuk var. İngilizce böyle öğrenilir dedik. I will come. Okunuşunu görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Ben geleceğim. Bakın arkadaşlar, öznemiz ben. Ben geleceğim. Yani I will come. V ve I gibi okunur. I will. Ne will deyin ne will deyin arkadaşlar. Will, I will. Şimdi de ikinci haline bakalım. You will come. You will come. Bakın arkadaşlar. You will come. Sen geleceksin. Okunuşunu görüyorsunuz orada değil mi? Ne kadar kolay değil mi arkadaşlar? Devam edelim.
İngilizce böyle öğrenilir diye de başlık koyduk arkadaşlar. Hakikaten böyle öğreniliyor. He will come. Bu öznenin üçüncü tekil hali. Yani o, yani o erkek. O gelecek. O bu gece gelecek diyoruz ya. He will come at tonight diyebilirsiniz. Ya da in tonight arkadaşlar. Hiç sorun değil. At, in, on. Yeter ki gelsin. She will come. Bakın arkadaşlar, she'nin okunuşunu da oraya özellikle sizin için yazdım. Bakın bu performansımı, bu efortuma karşı teşekkür değil. Sadece bir like, bir beğeni bırakın. Abone değilseniz de abone olun. She will come, o gelecek dedik, yani o bayan. It will come da arkadaşlar o kedi, o köpek, o araba, yani cansız bir şey. İnsan ve hayvanlar dışındaki her şey it diyoruz arkadaşlar. It will come. O gelecek arkadaşlar. Şuraya will yazmışım ya, aslında o will gibi okunur, tamam mı? I ve I arası. Değerli dostlar, devam ediyoruz. We will come. Biz geleceğiz. Ben de böyle Ferhat Yıldız ayağıyla size şov yapayım dedim ama umarım sizler için faydalı olur diye düşünüyorum. Biraz canlılık katalım. We will come. Biz geleceğiz. Bu arada arkadaşlar, öznenin olumlu cümle yapısına dayalı olarak bir future tense kullanıyoruz. Gelecek zaman kullanıyoruz. Haberiniz olsun. Az sonra olumsuzunu ve sorusunu da göstereceğim size. O da yetmez. Kısa cevabı da göstereceğim. You will come. Siz geleceksiniz. We biz demek. You da arkadaşlar ikinci çoğul zamirdir. You aynı zamanda. You will come. They will come. Bakın arkadaşlar, they gibi okunur ama they, the gibi. Tamam mı? The, they birleşti. They will come deyin. Oldu bitti. Onlar gelecekler. Evet, şöyle bir soluklandıktan sonra şimdi de cümlenin olumsuz hallerine bakalım. Ben gelmeyeceğim. Ne demek? I won't come. Bakın won't değil arkadaşlar. Won't gibi yapın, tamam mı? Won't, won't diyoruz ya, aynı onun gibi. Won't değil, won't. Won't değil arkadaşlar. I won't come dediğinizde kaba bir şey oluyor. You won't come. Sen gelmeyeceksin. You won't come. Sen gelmeyeceksin. Okunuşunu da harika yazmışım ya. Beğendim mi arkadaşlar ben bu videoyu? Umarım siz de beğenmişsinizdir. O halde bir like, bir beğeni atın ya. Vallahi bakın kanal hala diplerde duruyor. Hadi bakalım. Asılalım şu kanalı, biraz büyütelim. He won't come. O gelmeyecek. E ne yapalım o gelmeyecekse? Why he won't come ya da why won't he come diyebilirsiniz ya soru olarak. Şöyle çayımızı içtik arkadaşlar. Ağız şapurtusu gelirse özür dilerim. She won't come. O bayan gelmeyecek. Aa, oraya he yazmışım okunuşuna. Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Orası she olacak. Zaten siz biliyorsunuz. Bilmeyenler de düzeltsin onu. Çok özür dilerim. O bayan gelmeyecek. Devam ediyoruz. Şimdi de arkadaşlar it won't come.
It won't come. O köpek gelmeyecek. Ya da o at diyelim. O at gelmeyecek. Değil mi? It. Öznenin birinci, öznenin üçüncü tekil hali. Yani birinci öznemiz ben, ikincisi sen, üçüncüsü o. We won't come. Biz gelmeyeceğiz. We, biz, you, siz, they, onlar. O halde we won't come. Biz gelmeyeceğiz demek. Şurada da yakışıklı bir like, subscribe çıktı. Hemen tabii benim değerli izleyicilerim hemen like'a, subscribe'a asıldı ve abone oldu kanalıma diye düşünüyorum. Şimdi you won't come öznenin ikinci çoğul hali, üç, ikinci çoğul zamir hali. You, siz. You won't come. Siz gelmeyeceksiniz. Why you won't come? Why won't you come? Bakın won't dedim bu arada. İleride bunu da göstereceğim size. Şöyle devam ediyoruz. They won't come. Onlar gelmeyecekler. Bakın arkadaşlar, come come olarak okunuyor. Bunu da unutmayalım. Won't gördüğünüz gibi arkadaşlar virgülü kaldırıp okuyoruz. Onlar gelmeyecekler. Peki dostlar, devam edelim. Sırada ne var? Soru hali var arkadaşlar. Will I come? Will I come? Bakın arkadaşlar, will burada düzelttim okunuşu. Gördünüz değil mi? Will olarak yazdım. Will I come? Gelecek miyim? Ben gelecek miyim? Değerli arkadaşlar, artık future tense denilince olayın bu olduğunu göreceksiniz, görmüş oldunuz ve anlayacaksınız, anlamış oldunuz aynı zamanda. Yani korkmanıza gerek yok. Will you come? Sen gelecek misin? Bir yere gittiniz, birine bir teklifte bulundunuz. Will you come? No, I won't come. Sen gelecek misin? Hayır, ben gelmeyeceğim. Will she come? Or will he come? O erkek gelecek mi? Yani birinin bir erkek arkadaşı var, ona sor. Will he come? To where? Nereye? Maça diyebilirsiniz. Devam edelim dostlar. Hemen hızlı bir şekilde. Will she come? O bayan gelecek mi? Burada gördüğünüz arkadaşlar she'yi düzgün yazdım. She yerine he yazmadım. İlerleme var yani. Will she come? O gelecek mi? Hemen hızlı bir şekilde. İngilizce böyle. Hakikaten değil mi arkadaşlar? İngilizce böyle öğrenilir işte. Will it come? Will it come? O gelecek mi dedik. Hala şu an öznenin üçüncü tekil halinde soru cümleleri yapıyoruz. Bunu da unutmayalım. Arkadaşlar, video size hızlı geliyorsa yavaşlatma bölümünden yavaşlatabilirsiniz. Ama umarım hızlı gelir. Çünkü basit konular zaten. We will come. İleride daha çok e, değer arz eden, ne kadar e, diye uzattım bilmiyorum ama düşünürken böyle yaptım. Neyse, will we come öznenin birinci çoğul hali. Biz gelecek miyiz? Sonraki konular daha zor olacak ama biz birlikte kolay bir şekilde öğreneceğiz. Onu diyecektim. Will you come? Siz gelecek misiniz? Hemen diğer konuya geçelim. Diğer başlığa tabii ki sizden sonra onlar var. Will they come? Bakın arkadaşlar. Will they come? Onlar gelecekler mi dedikten sonra İngilizce böyle öğrenilir adlı videomuzda devam ediyoruz. Bakalım bundan sonra ne gelecek?
Evet, şimdi de kısa cevap verme arkadaşlar. Yes, I will ya da yes, I'll ya da no, I won't, no, I will not. Yani ben geleceğim evet, hayır ben gelmeyeceğim demek. Yes, I will. Evet, ben onu yapacağım. Ben geleceğim, ben oturacağım, ben duracağım, ben ders çalışacağım gibi. Evet, videomuz buraya kadardı. İşte İngilizceyi böyle öğreniyoruz. Nedir konumuz? Özetleyelim. Future tense. Plansız olarak gelecekte yapmak istediğimiz şeyi o an belirttiğimizde biz burada will kullanırız. Ama planlı bir şekilde deftere yazdık diyelim günlük tutarken I will do it demiyoruz arkadaşlar. I am going to do it, yani ben onu yapacağım. Onun için günlük defterlerimize bakarsanız to do diye bir bölüm vardır. Yani yapmak için, planlamak için gibi. Dedikten sonra videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoya like atmayı, kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. See you next time.